Bestemsu Özdemir, Burak Deniz'le ayrılığını açıkladı. Mahsun Kırmızıgül neden ideal erkek olmadığını iddia etti. İşte İstanbul'un magazin gündeminden gelişmeler.
Çarpıcı açıklamalar, yılın son ayrılık haberleri, iddialı sözler ve çok daha fazlası. İşte iki bin yirmi dördün son haftasından magazin gelişmeleri. Oyuncu Nur Sürer'i görüntülüyoruz cadde turunda. Önce konuşmak istemiyor ama Mukadderat filminin başarısı sorulunca cevap veriyor.
Ya sevildiyse güzel yani.
Sanat dünyasında Yılmaz Güney'in en Yılmaz savunucusu olabilir Nur Sürer. Güney'le ilgili soruya yine iddialı bir yanıt veriyor.
Yılmaz Güney ile ilgili konuşma. Yılmaz Güney Türk sinemasının en değerli, en değerli oyuncusudur, en değerli yönetmenidir.
Onun çok sevdiği Yılmaz Güney'i eleştirenler de var ama başta Farah Zeynep Abdullah.
Ya beni onlar ilgilendirmiyor.
Bestemsu Özdemir'leyiz. Konumuz aşk manifestleri.
Hiç oldu mu böyle çok yükselip yanıldığınız?
Birine sormaktansa. İlla ki olmuştur canım, hepimizin oldu hayatta yani.
Peki o şeyi nasıl yapıyorsunuz hani?
Aşkı bulmayı süpermarket örneğiyle çok da güzel açıklıyor.
Karnın açken süpermarkete girdiğin zaman her şeyi almak istersin ama karnın tokken süpermarkette daha seçici olur ve sadece ihtiyaçlarını alırsın ya, biraz ona benzetiyorum onu.
Evet.
Bazen duygusal olarak daha aç olabiliyoruz ve o eleme şeyini doğru yapamayabiliyoruz.
Bu açıklama viral olabilir bu arada.
Aşk marketinde Burak Deniz'i bulmuştu en son ama görünen o ki defter kapanmış.
Çok garip bir yere gidiyor. Ya soğanlı mı olur soğanlı?
Konuşmayayım ben bu konu hakkında.
Burak Deniz'in ismini dostça anıyor artık.
O ismi bana sormanızı gerektirecek bir durum yok. O yüzden söylüyorum. Tatlı, herkes kendi yolunda güzel güzel devam ediyor. Bunu böyle ilk ben söylemek de istemezdim.
Yurt dışı tatilinden dönen Burak Özçivit, Fahriye Evcen çiftini görüntülüyoruz. Tatil nasıl geçti soralım ünlü çifte.
Yurt dışına çıktık e, çocuklarla ailece. Öyle her şey yolunda.
Burak Özçivit'e iş için gittiği her yurt dışı seyahatinden astronomik ücretler aldığı iddialarını soruyoruz.
Yok yok, kalk kalk bunları burada konuşacak halimiz yok. Kusura bakma, ne oldu? Evet, ben onları okumadım hiç öyle şeyleri de.
Çift yeni arabalarıyla evlerinin yolunu tutuyor. İstanbul'daki konseri öncesi Mahsun Kırmızıgül'le beraberiz. Annesinin vefatı sonrası ilk kez sahneye çıkıyor.
Sadece bununla ilgili bir cümlem var. Ben güneşimi kaybettim.
Ee, Allah hiç kimse bu acıyı yaşatmasın.
Aralarında Özcan Deniz ve Ahmet Tatlı'nın da bulunduğu taziye ziyaretlerinde çokça dostu başsağlığı diledi Kırmızıgül'e.
Teşekkür ederim herkese, ülkenin her yerinden. Gerek politika, gerek sanat dünyası, gerek akrabalarım, gerek dostlarım. Çok sevenim varmış, bunu anladım gerçekten. Bugüne kadar hiç böyle büyük bir acı yaşamamıştım. Ama gerçekten çok sevenim varmış. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Annesinin vefatı dünyanın manasını bir kere daha hatırlatmış Kırmızıgül'e.
Ya beni hiçbir zaman para mutlu etmedi arkadaşlar. Zaten para mutlu etseydi ben on yedi yıl boyunca yüzümü sinemaya dönmez sahnelerde olurdum. Reklam filmlerinde oynardım. Hayatta her şey para değil. Bazen e, sizi öyle küçük şeyler mutlu ediyor ki inanın bana o paradan daha önemli oluyor insan hayatında.
Annesinin Mahsun Kırmızıgül'ün mutlu olmasını istediğini biliyoruz.
Annem sadece benim aşkla mutlu olamayacağımı biliyor. Çünkü aşk insanı sadece tek başına mutlu eden bir şey değil çocuklar ya. İnanın bana hayatta daha önemli şeyler var.
Kırmızıgül aşka ayıracak vaktinin olmadığını söylüyor.
Hayatımızda tabii ki arkadaşın olacak, bir yol arkadaşın olacak, beraber yürüyeceksin. Ama benim şu anda önceliklerim çok farklı arkadaşlar. Dediğim gibi sana daha önce de söylemiştim. Evet. Ya beni kim neylesin? Çünkü benim kendime ayıracak zamanım yok. Gerçekten böyle.
Tuğba Özerk Mahsun Kırmızıgül'ü iddialı kıyafetiyle izlemeye gelmiş. Tuğba Özerk yeni yıldan aşk diliyor.
Adam gibi adam olsun da. <laughs> Yani olursa da. Adam ki kriterim yok. Adam gibi adam olsun.
Mahsun Kırmızıgül şarkılarıyla konuklarını müziğe doyuruyor.
Ben senden vazgeçemem, istemem yok hakkın. Söyle aşkım senden uzak, ne fark eder nefes almak, unutulmak inan bana yok olmak.
Hülya Avşar'ın sahnesindeyiz. Sahnede çok hareketli olan Avşar kızı bir ara tökezliyor işte böyle. Şarkılarıyla keyifli bir gece yaşatıyor Hülya Avşar konuklarına. Yılın en uzun gecesi yirmi bir Aralık'ta sahnede Avşar kızı. En uzun gece ritüellerinden biri de nar kırmaktır.
Bunları kırıyorum. Hepimize bereket. En uzun gece bu gece. Evet, yirmi bir Aralık en uzun gece bu gece ve nasıl kıracağım? Nasıl kıracağız şimdi bunu?
Ha? Oh. <laughs> Şöyle güçlü biri ne yapsın? Bıçakla keseceğim, sonra yere mi atacağım? Yakışıklı. Bıçakla kesiyorsun. Herkesin adına bereket olsun diye bugün yirmi bir Aralık en uzun gece ya.
Bir davette Emine Ün ve kızı Duru Ün'le beraberiz. Emine Ün'ün yıllara meydan okuyan güzelliğinden konuşmadan olmaz.
Dikkat etmeye çalışıyorum tabii ki. Ee, kendime değer veriyorum çünkü. Özen gösteriyorum. Ee, işte ne bileyim sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. Bakımlarımı yapmaya çalışıyorum.
En az annesi kadar güzel Duru. Bir gün o da annesi Emine Ün ve babası Emre Kınay gibi oyuncu olmayı ister mi?
Şu anlık oyunculuk aslında çok düşünmüyorum ama e, yani tabii ki yani hayatın ne göstereceği belli olmaz.
Ben şuna eminim, size teklif de geliyordur.
Evet, birkaç annemden <laughs> geldi, gö- yani duydum. Ama şu an okulum benim için esas olan.
iki bin yirmi dört yılının başarılı isimlerinden Semicenk'le beraberiz konseri öncesi.
Ekibimizle güzel provalar yaptık, güzel çalıştık. İnşallah güzel, eğlenceli bir gece geçireceğiz.
Şarkıları en çok dinlenen isimlerin başında gelen Semicenk, yeni yılda da dinleyicilerini mutlu etmeyi istiyor.
Dinleyenlerimize çok teşekkür ediyoruz. Eksik olmasınlar. Biz önümüzdeki senelerde de onların duygularına ortak olmaya çalışacağız elimizden geldiği kadar. İnşallah onlar da bizi sevip dinlemeye devam ederler.